Afiyet olsun. Eskiden de böyleydi. Ne zaman bir şeye üzülsen hemen kıyıya köşeye kaçardın. Onun için neyin var diye sormayacağım kızım. Anlat bana kızım. Anlat ki rahatlayasın. Biraz da ben rahatlayayım. Ünal abin aşktan anlar, bunu biliyorsun değil mi? Onun için bana anlat kızım hadi.
Sen anlıyorsun da ben galiba hiç anlamıyorum Ünal abi. Hiç. Nerede canımı en çok yakacak, kalbimi kıracak, beni üzecek adam var. Gidip onu buluyorum. O da yıkıp döküp gidiyor. Sonra ben hayal kırıklığımla, acımla oturuyorum. Öyle bakıyorum. Ben çok yoruldum artık.
İşte aşk böyledir kızım. Acısı insanın ciğerini yakar. Ama bir de mutlu oldun mu bambaşka bir insan olursun.
Kaç gün o mutluluk Ünal abi? Üç gün. Ben artık bıktım. Üç gün mutluluğun arkasından ağlamaktan, hayal kırıklığından, acısından bıktım. Belki kabul etmem gerekiyor. Belki ben beceremiyorumdur. Belki ben bilmiyorumdur.
Biliyorum çok kırgınsın. Ne yaşadığını en iyi sen bilirsin kızım. Ama bunun en iyi ilacı zaman.
Zaman. Zaman acıyı hafifletir Ünal abi. Ama ben aynı benim. Acım hafifler. Ben giderim. Yine canımı yakacak, üzecek, kalbimi kıracak birini bulup o acıyı tekrar yaşarım. Benim kendimi değiştirmem lazım. Benim kendime bakmam lazım. Belki de çok şey bekliyorum. Belki de onları azaltmam lazım. Evlenmek istiyorum. Belki de bu evlilik takıntım, çocuk takıntım beni yanlışa sürüklüyor. Belki de ben bunların hiçbirini istemiyorum. Hiçbiri bana ait değil. Belki de bu yüzden hata yapıyorum. Bu beni aceleci yapıyor.
Öyle deme kızım. İstediğin zaman evlenirsin. İstediğin zaman aile olursun.
Ünal abi, belki ben evlenmek zorunda değilimdir.
Belki de bu benim fikrim değildir.
Gerçekten çok kırgınsın kızım. Onun için böyle diyorsun. Sana söyleyeceğim tek şey var. Değmeyecek insanlar yüzünden sakın bu düşüncenden vazgeçme. Tamam? Bu senin hayalin.
Ya benim hayalim değilse? Ya ben gerçekten hayalimin ne olduğunu bile bilmiyorsam? Benim gerçekten kendi hayalimi bulmam gerekiyor. Belki ben içeride gerçekten ne istiyorumu bulmam gerekiyor.
Kızım, bizim için önemli olan senin mutluluğun. Evlensen de evlenmesen de. Bunu bulacağına eminim ben. Ama bunun için zaman gerekiyor. Bence her şeyi biraz zamana yay ve ondan sonra gene konuşalım. Hı?
İyi ki varsın.
İyi ki sen varsın. Sağ ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.